Hani sen şirkete gidecektin?
Vazgeçtim. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim bugün. Gerek yok yani, ben görevimi yaptım. Gerçi bizim hıyar anlamadı ama... Neyse yakında kafasına dank eder. Onun hayrına bir şey yaptım anlar. Oğlum bir tane bez versenize buraya.
Geldim abi, geldim.
Yok yok gerek yok, tam buldum.
<laughs> Cemre! Ay Allah iyiliğini versin. Nereden çıktın be? Ay canımın içi sürpriz oldu bana.
Barış'la akşam dışarı çıkacağız, saçımı yaptırmaya geldim o yüzden.
Ha, ay çok iyi yaptın. Hadi geç geç. Vallahi hiç beklemiyordum seni. Ay gel gel. Gel. Ana şuna bakın kızlar. Onca lüks kuaför salonu varken Cemre Hakmen saçını taratmak için bizi tercih etmiş. Bak bak bak. Geç geç geç.
Anne dur, dur geliyorum ben şimdi.
Cemre gel. Nereye gidiyorsun Cemre? Cemre! Tut şunu. Mantomu ver, mantomu ver.
Ver ver. Ver ben götürürüm.
Merhaba Sami amca. Kuzey niye telefonlarıma cevap vermiyorsun? Sana söylüyorum, niye konuşmak istemiyorsun benimle?
Cemre uzak dur benden. Başın derde girmesin yine.
Benim başımı kimin derde soktuğu belli. Sen Simay zannediyorsun ama Zeynep yaptı o işi.
Hay Zeynepler götürsün onu.
Ya bir şey söylüyorum, dinlesene.
Sen nereden biliyorsun böyle bir şey Zeynep'in yaptığını?
Niyesini biliyorsun. Bunu yapan Simay olsaydı daha başka şeyler söylerdi. Güney'le sizin kaza olayınızı anlatırdı mesela. Yani Simay suçlanacağını bilerek böyle bir şeye kalkışıyorsa ya daha büyük oynardı. Senden intikam almak için en önemli kurşununu kullanırdı o.
İşte böyle düşünelim diye yaptı bütün bunları. Bu yüzden kurdu bütün planları. O var ya ne cindir. Ulan o ne hesapçıdır sen bilmezsin onu ya. O yüzden kurdu bu oyunları uyanık.
Zeynep'in yaptığı bu kadar açıkken sen niye ikna olmak istemiyorsun ki?
Ya Cemre, Simay'ın işi bu. Sen de alet olma ona. Tamam mı?
Senin gözün kör zaten biliyoruz. Ama bu sefer bilerek görmek istemiyorsun etrafında olup biteni. Ben daha sana hiçbir şey söylemiyorum. Ne halin varsa gör.
Kabahat sende. Ne laf anlatıyorsun ki?
Aptal. Ben Zeynep'i kıskanıyorum diye böyle söylüyorum zannediyorum.
Yavrum belki de çocuk haklı. O Simay bu şeytanlığı da düşürmüştür vallahi bak. Belki de biz Zeynep'in günahını boş yere alıyoruz.
Ya anne, Zeynep'in yaptığına eminim diyorum.
Var mı başka?
Yok abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.